Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi garajımızı baştan sona komple yeniledik. Yenilemekle kalmadık. O garajı attık ve yerine yeni bir garaj yaptık. Ama korkmayın. Şimdi diyeceksiniz ki sürekli yapıyorsun yapıyorsun, nasıl yaptığını bize çekmiyorsun. Hayır, bu dertlerden tamamen kurtulduk. Artık yaptığım şeylerin videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Bu giriş klibi neden yapılmış haline giriş yapıyorsun derseniz, aslında girişimiz böyle değildi. Girişimizde bir sıkıntı çıktı. O yüzden o girişi sildik ve yeni bir giriş yapmak zorunda kaldık. Garajın eski hali de artık yok, yani garajı yeniledik. Garajın eski hali de olmadığı için biz de yeni halini göstererek bir giriş yaptık mecburen. Bu sıkıntıdan dolayı özür dilerim. Bu şekilde. Bundan sonra da böyle yaptığım şeylerin videosunu gelecek. Eğer bu videoyu, yalnız ben şu an kapanış konuşması yapıyorum. Bu yüzden susuyorum ve sizi videoya geçiriyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Az önce videoyu izlediniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sonuna kadar izlemişsinizdir. Çünkü bu videoda inanılmaz bir emek var. Yapım aşamasında değil, gerçekten kesinlikle yapım aşamasında değil. Yapım aşaması var ya, o kadar basitti ki. Övünmek gibi olmasın. Övmüyorum kendimi. Övmekle alakası yok. Şu an aklımdan bile geçmedi de. Yani şu videonun editinin yanında yapım aşaması hiçbir şey. Normalde diğer videolarımda da edit yarım saat falan sürüyordu. O kadar zorlamıyordu ama bu videoda da zorlamadı aslında. Sadece bu videoda tek sıkıntı, video sürekli böyle sürekli sıkıntı çıktı bu videoda. Sıkıntı üstüne sıkıntı, sıkıntı üstüne sıkıntı. Artık yani gerçekten bir noktadan sonra videoyu tamamen silip böyle baştan bir video çekecektim ama maalesef garajın şu anki halinden de birazcık değişti garaj. O yüzden çok saçma olurdu. Neyse, bu konuları geçelim. Biz asıl konumuza dönelim arkadaşlar.
Lütfen videoyu beğenin, like atın, paylaşın. Ben sadece emeğimin karşılığını almak istiyorum. İnanın bu videoya en az 5 gün uğraştım. 5 gün bile değil, 2 hafta uğraştım desem. Yani bir hafta uğraştım, öyle söyleyeyim. Bir hafta 2-3 günden, bir hafta artı 2-3 gün uğraştım yani. Sadece emeğimin karşılığını almak istiyorum. Benim tek isteğim bu sizden arkadaşlar. Garajı da sadece şu an hiçbir şekilde bitmedi garaj. Sadece şeyleri koydum, bu şekilde bekliyor. Bu garajımızın daha birinci partı. Bunun ikincisi, üçüncüsü gelecek. 3 part olarak düşündük. Bu şekilde arkadaşlar. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.